Nicht. Weil dieses Submit Document sollte nicht mit dieser.
Norveç'te yayınlanan Aftenposten gazetesinin Amerika Berlin Büyükelçisi'nin mesajlarına dayanarak verdiği habere göre Fransa'nın ekonomik casuslukla Almanya'ya verdiği zarar, Çin ya da Rus ajanlarının verdiği zarardan çok daha fazla. Norveç gazetesinde Bremen'deki uydu teknoloji firması OHB'nin şefi Beri Sumuntni'nin Amerikan elçiliğinin mesajlarında yer alan Fransa teknolojik hırsızlığın kötülük merkezi, Almanya'da bunu biliyor şeklindeki ifadesi aktarıldı. OHB bir yıl önce Fransız rekabetine karşı Galileo navigasyon sistemi için ilk uydu üretme işini almıştı.
New England es una zona donde se
WİKİLEAKS geçen yıl Kasım ayında elindeki 250 binden fazla Amerikan elçiliklerinin mesajlarını yayınlamaya başlamıştı. Norveç gazetesi Aftenpost'un WikiLeaks'e ortaklaşa çalışan 5 büyük yayın organına ait olmamakla beraber bütün belgelere ulaşılabildiğini açıklamıştı.
Okay, so I was thinking that we can start.
Aynı gazete pazartesi günü yayınladığı bir haberde de Almanya ile Amerika'nın ortaklaşa askeri casusluk yapmak üzere uydular üretmeyi planladıklarını duyurmuştu.